Azsı müstesna diyeyim ben yine, suizan etmeyeyim. Günümüzde toplum camilerdeki esas bir yönüyle folklor, bir yönüyle kültür nevinden yapılan ibadet-ü taat ve istiğfarlarla iktifa ediyorlar. Böyle aradığınız zaman mercekle baksanız o işin içinde kalp yok gibi, ruh yok gibi, mantığın o mevzuda konsantrasyonu yok gibi geliyor insanlara. Bir heyecan İslamiye yok gibi. Hazreti Pir boşuna söylememiş, madem hakikat budur, hayvaniyetten çık, cismaniyeti bırak, kalbin ve ruhun derece hayatına yüksel. İnsan genel manzaraya bakınca yoksa acaba benim gibi ölmüş insanlar kendileri zaviyesinden meseleye bakıp da öyle mukayeselere mi giriyorlar bilemiyorum. Ama bana öyle geliyor yani. Öyle orada aşkıyla, şevkiyle, heyecanıyla kendinden geçen insan görmedim ben. Görmedim. Bir zaman bir kısım gençlerde vardı. Dilerim inşallah yitirmemiş olsunlar. Dünyanın cazibedar güzellikleri onları büyülemesin, başlarını döndürmesin, bakışlarını bulandırmasın. Zehirleyen faktörler çoktur. O kadar çoktur ki biraz evvelkisi gecekondudan, efendim nereden diyelim buna, Eşrefpaşa'dan, Kasımpaşa'dan bir yerlere sıçrayan ve kendini bir şey zanneden külhaniler farkına varmadan öyle zehirlenirler ki kendilerini bir şey görmeye başlarlar. Bir yerde okuduğumu hatırlıyorum. Esasen Haman mezar bekçiliği yapıyor yani. Mezar bekçiliğinden şeytani dehası var. Amnofis'in yanına yükselince orada artık her dediğini dedirtiyor. O mezar bekçiliğinden bir yere gelince zehirleniyor. Karun min kavmi Musa, Hazreti Musa'nın kavminde. Şöyle böyle belli yolları değerlendirerek çok geniş bir servete sahip olunca bir usbe hazinelerinin anahtarlarını zor taşırdı diyor Kur'an-ı Kerim. Tam mealini aksettiremedim. Böyle bir servete ulaşınca o da onunla zehirleniyor. Amnofis herkes karşısında onun bağışlayın kendilerini boynu tasmalı, prangalı, halayık gibi görmesinden esasen zehirleniyor. Menkıbe, bu da menkıbe bilirsiniz. Şeytan bir gün diyor ki saçı başı da ağarmış artık herhalde boğulmadan az evvel. Ona diyor ki ya artık bu yaşa bu başa geldin hala ene rabbükümül ala diyorsun. Bir yerde bunu diyor malum Tuval Müfassal'da. Başka bir yerde de diyor ben de büyük Rabbiniz mi var diyor Seyyidina Hazreti Musa mesajını sunduğu zaman.
Hala bu iddialarda bulunuyorsun. Herhalde yani şeytan bile artık onun bu haliyle maskara olduğunu görüyor da yani demesen iyi olur gibi mi filan diyor. Ne diyor bilmiyorum. Yani şeytanın işlerine de akıl ermez, ben erdiremedim. O bir gülüyor, bir tebessüm atfediyor. Sen diyor sabah gel, bak ben bu demede haklı mıyım değil miyim? Şeytan gidiyor, ertesi gün Kahire'ye giriyor. Bakıyor ki sokağın birinde insanlar böyle sığır gibi böğürüyorlar. Bir yerde de böyle koyun gibi meliyorlar. Başka bir yerde keçi gibi beğiriyorlar. Başka bir yerde köpek gibi havlıyorlar. Başka bir yerde kurt gibi uluyorlar. Meğer şeytan gittikten sonra o emir vermiş. Falan yer şöyle yapsın, filan yer böyle yapsın, falan yerde böyle yapsın. Geliyor, gördün mü diyor. Neyi diyor? İşte bunları diyor. Ben diyor senelerden beri bu Musa'ya Harun'a lafımı dinlettiremedim. İşte böyle dediğimi milimi milimine yapan insanlar, işte bunlara ben dediğimi yaptırtıyorum ve bunlara karşı da ben öyle diyorum. Diyor menkıbe. Fakat faslına bakmak lazım. Demek ki o zavallıyı da alkışlayanları, takdir edenleri, halayiki, kapı kulları zehirlemişler. O da öyle zehirlenmiş zavallı. Samiri bir marifetiyle zehirlenmiş. Ona kalırsa diyor ki, görmediğiniz gördüm, işte izinden bir avuç toprak aldım, buzağın içine attım falan. O da öyle bir marifet. Hani sanatla da demek zehirlenme oluyor. Bir başarı ortaya koymakla da zehirlenme oluyor. İnsan sürekli kendisini kontrol altına almazsa, bir yönüyle belki kendi hakkında da o tabiri kullanmak doğru mudur değil midir? Dini disiplinlerle kendisini rehabilite ederek ahseni takvime mazhariyetini, o mazhariyetin gereklerini yerine getirmeye çalışmıyorsa, hafizan Allah, kendini salmış demektir bu. Dolayısıyla başa gelen bu türlü şeylerden zehirlenmesi kaçınılmaz olur. Böyle türlü türlü zehirlenmeler vardır. Servet zehirler, kuvvet zehirler, havl zehirler, efendim, ama zehirler, bir yönüyle iktidar zehirler, imkan zehirler, zehirler bunların hepsi. Ve bunlar bir yönüyle sureti insan gibi olsalar bile fakat hakikatta mahiyet değişikliğine uğramış, mesh olmuş varlıklardır bunlar. Belki de o İsrailoğullarından kırada maymun olma meselesi bazıları öyle diyor zaten. Siret itibariyle oldular diyor. Ama Allah isterse suret itibariyle de yapar. Bazıları da tefsirlerde bildiğiniz gibi öyle diyor. Ve bir müddet yaşadı, öldüler onlar diyor.
Hafizanallah mesktir. En tehlikeli mesk de nedir biliyor musunuz? İnsan mesk olduğunun farkına varamaması. Hala kendini Müslüman zannetmesi. Hala onu getireceğim iddiasında bulunması. Bunun zararı sadece bağışlayın onu küstahlaştırması, şirazeden çıkarması, böyle meske maruz bırakması değil. Aynı zamanda o yanlış İslamiyet telakkisiyle bir toplumu bence öyle bir badire içine atmasıdır. Ve günümüzde İslam dünyasında böylesine bir fecaat, böylesine bir şenaat, böylesine bir denaat yaşanmaktadır. Bunu tamir etme zannediyorum karşınıza çıkan tamamen bir mülhide, bir inkarcıya kendinizi anlatmadan daha fazla zorlanırsınız. Çünkü bunlar kendilerini Müslüman zannediyorlar. Öyle Müslüman ki yalan söylüyor. Katmerli yalan söylüyor. Müzaf yalan, mükap yalan, mükap der mükap yalan söylüyor. Hala Müslümanım diyor. İslamiyet'i insanlığın ruhuna hakim kılacağım diyor. En tehlikelisi budur. Bu tahribi tamir etmede bir iki nesil ister tamir edemezsiniz. Kumar oynuyor. Hala diyor ki ben dört başı mamur Müslümanım. Dört kelimesi ifade etmez diyor. On başı Müslümanım ben diyor. İftirada bulunuyor. Kapı kulluğu yapıyor. Dün dediğini bugün değiştiriyor. Ben bu kararı tasvip ettim, çok yerinde isabetli bir şey diyor. Ertesi gün bu diyor, efendim şöyle bir şenaat, böyle bir denaattir diyor. Böyle fırıldağa dönmüş herkes, çark yapıp duruyorlar, hafizanallah. Ve bütün bunlar yapılırken de kendilerini Müslüman zannediyorlarsa, o başı kapalı bacılarımız, annelerimiz, neyse kız kardeşlerimiz, o gençler bunların arkasında Müslüman diye gidiyorlarsa, bu olan şeyleri de Müslümanlıkla telif ediyorlarsa, bunu tamir etmede bence hem seneler ister hem de dahiyane bir gayret ister. İslam dünyasının çok yönü böyle Kapadokya gibi böyle bir dejenerasyona maruz kalmıştır. Böyle bir deformasyonu gidermek yeniden hakiki Müslümanlık hesabına o Müslümanları böyle formuna koymak, olmaları gerekli olan şekle irca etmek zannediyorum sizi çok zorlayacak. Bir de siz, biz Cenab-ı Hakk'ın lütfettiği kadar tam kıvamında insanlar değiliz. Ama bir yanınız var ki sizin, orada da ben kendimi sizden istisna ediyorum. Çünkü benim o yanım da yok. Siz bir adanmışlık ruhuyla hareket ediyorsunuz. Dünyaya meylu muhabbetiniz yok. Karun olma niyetinde değilsiniz. Giderken evladınıza, torununuza geniş bir servet bırakmayı düşünmüyorsunuz. İşte Erzurumlu Alaaddin Efendi gibi ağlayarak dedi, beni de ağlattı.
4-5 tane evim vardı. Vardı hakikaten çünkü ben de yakından tanıyordum. Vardı o evlerin birinde, ikisinde ben de çay içmiş, yemek yemiştim. Son deminde anlatırken sadece içinde oturdum, işte bu kulübe kaldı falan demişti. Şimdi bu insan 91 yaşında, bir de geliyorlar tevkif mülahazasıyla, tutuklama mülahazasıyla evine baskın yapıyorlar. Bunlar safvetlerini korudular ve bu öyle bir dinamizmdir ki Allah'ın izni inayetiyle buna ne Amnofis'in, ne Ramses'in, ne İbn-i Şems'in, ne Jül Sezar'ın, ne Napolyon'un, ne Stalin'in gücü yetmez Allah'ın izniyle, inayetiyle. Ama konumumuzu korumamız lazım. Adanmışlık, dünyevi beklentilere girmeme, dünyevi beklentilere bağlı herhangi bir hizmet akim kalmaya mahkumdur. Ama cümlesinden el yudum, el yudum, du cihanım kalmadı mülahazasıyla yürüdüğünüz yolda sonuna kadar yürürseniz, bütün kuvvetler sizin karşınızda böyle icebergler bile olsa tuz buz olur, erir giderler Allah'ın izni inayetiyle.